Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videolar karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle sonoyuncu bedwars oynuyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle size çok çok teşekkür ederim ki 51 abone olduk ve ben de demiştim ki 50 abonede texture pack çıkartacağım demiştim arkadaşlar. Ve de çıkarttım arkadaşlar. Yani yaptım. Yani bir iki tanesini yani yaptım arkadaşlar. Size dürüst olayım. Bir de arkadaşlar değiştireceğim sadece şunlar var. Şu demirler falan şey diyeceğim arkadaşlar, değiştireceğim. Çünkü demirleri biraz 32x gibi olmuş arkadaşlar. O biraz kötü olmuş. Benim yani texture pack'im 16x yapmaya çalıştım arkadaşlar. Çünkü FPS bu bir texture pack olmasını istedim. Yani herkes oynayabilsin istedim arkadaşlar. Kısacası bak gördünüz mü? Demirler 32x sanki ya. Abi ya bu çok kötü ya. Abi ana. Ya şimdi bu bize kafamıza atlayıcı uğraştırıcı da. Oo çok güzel. Kanka atladım da o atlama sana zarar oldu, ben sana diyeyim mi? Arkadaşlar işte yünler olsun, sky olsun. Ben arkadaşlar şu an gece sky'ındayım. Öyle oynuyorum. Şöyle bir kırayım. Kır tam. Biz kırdık arkadaşlar. Biz zaten kırdık arkadaşlar. O artık gelsin bize ne kadar gelirse gelsin. Ben zaten seni kırdım. İsterse tüm Türkiye gelsin üstüme artık fayda etmez. Yani dediğim gibi arkadaşlar gördünüz mü ya 32x sanki ya. Bu biraz kötü olmuş. Bak TNT atarsa seni döverim. Öncelikle gel gel buraya. Buraya gel. Abi kaça kaça nereye kaçacağım ben de bilmiyorum ki işte ya. Anam neredesin? Okus pokus oldu arkadaşlar. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Nasıl da zekisin sen var ya şimdi. Hay! Lan bu arada onu öldüremeseydim var ya. Çok kötü şeyler olabilirdi, emin olun. Neyse neyse. Gördünüz mü ya 32x gibime geliyor ya bu benim. Sinirim bozuldu bakın arkadaşlar şu an. Yani çok kötü sinirim bozuldu. Ama arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Sky olsun neyi olsun harbiden çok güzel bir texture pack oldu arkadaşlar. Ben size bunu diyeyim yani. Yani arkadaşlar yani siz de bir yorumlarda belirtin. Yani neyi kötü oldu, neyini değiştireyim, neyini yapayım, neyini şey diyeyim, bir sürü şeyler deyin arkadaşlar. Ben ona göre diyeyim işte bak gördünüz mü 32x mesela bu. Çünkü çok şey. Ben zaten bunu videodan sonra değiştiririm arkadaşlar.
En önemlisi arkadaşlar dediğim gibi Sky olsun, şeyi olsun, ne olsun arkadaşlar, bir sürü şeyini yaptım arkadaşlar. Yani bazısını başka yerden, onu bunu şuradan buradan derken arkadaşlar cidden aldım yani yaptım. Sky'ı da çok güzel oldu arkadaşlar. Ben şu an gece Sky'ındayım. Bunun gündüz versiyonu da var arkadaşlar yani. Oradan da gidebilirsiniz. Dur bir dakika. Çıt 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 çıt. Arkadaşlar ben konuşurken yapamıyorum ya ondan. Kırmızıcığım güle hele. Uuu bak çok güzel işte arkadaşlar ya. Canım kaynıyor. Canım kaynıyor sana. Canım kaynıyor sana. Canım kaynıyor. Ya abi ya sıfır canım var adamın, öldüremedim, düştüm ya. Ya olmaz zaman ya, ağlayacağım şimdi var ya. Allah ağlatın ben. Baba. Adam arkadaşlar niye tek şimdi? Sen gül, sen gül, ben sana ne yapayım bak şimdi. Deşeceğim oğlum lan seni. Benden hiç kimse alay edemez oğlum. Duydunuz mu lan beni? Hı? Gel lan buraya. Hı? Sen benimle alay eden miydin? Sen Muhittin değil misin lan Muhittin? <laughs> Neyse arkadaşlar bir de Skywars gireyim, bir de orada göstereyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci parttan karşınızdayız. Hemen arkadaşlar buradan ortasını falan kılıcını falan göstereyim arkadaşlar. Öyle de videoyu bitiririm arkadaşlar. Elmas kaskı olsun şey olsun arkadaşlar. Ben özellikle zaten ben size bunu belirtmiştim. Yani çok güzel şekilde arkadaşlar. Aşırı ben sevdim arkadaşlar. Peki zaten ben yaptım. Zaten sevmesem ne yapayım ki? Boş muhabbetler neyse. Neyse işte. Çıtır çıtır. Oğlum lan ben ters yaptım birci. Lan dur arkadaşlar bak buna bak. Şöyle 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 çat. Ver lan onları bana. Hayırdır oğlum senin? Ne oluyor? Abi Ender Pearl çıkmış falan filan, destan çıkmış. Bir tane göğüslük çıkmamış mı ya? Sen ciddi misin bu arada? Daha ciddi. Abi bir tane göğüslük niye çıkmıyor? Abi göğüslük yok. La yer altı var. Ana lan.
Yallah. Yiyeceğim mi sandın? Hı? Arkadaşlar ya göğüslük çıkmaz daha, ben bunun derdindeyim arkadaşlar. Dur bayılacağım. Bir tane göğüslük la. Çok bir şey istemiyorum la. Anam. Abi. Uf. Arkadaşlar çok güzel renk attım. Git lan. Bu el arkadaşlar yoksa bizde mi? Bu bana bir işaret mi desem yalan olur. Ender Pearl olsun bu şekilde arkadaşlar. Ateş topu olsun bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel bir texture pack oldu. Şimdi arkadaşlar şundan neden lan bu? Hey, gördüm seni. Elmas setin. Elmas setin. Biraz sıçtık. Bak gelirsin. Bak şu an geldim. Abi. Yaşın kaç lan senin? Kaldık bir abi. Yani ya sen kazanacaksın. Yes be. Abi yes be. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde partımızı çıkarttık. Arkadaşlar size dediğim gibi zümrütlerin elmaslarını falan o 32x'e kaçmış arkadaşlar biraz. Ben de onu 16x yapıp yani ondan sonra da arkadaşlar yani yorumlarda ne yapmak, yani neylerini değiştireyim, bloklarını mı şeylerini falan değiştirmemi siz zaten bana söylersiniz arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Bir de arkadaşlar bir tane arkadaşımız yani benim ayarlarımı sormuş. Video ayarlarım arkadaşlar bunlar. Şunlar olsun, şeyler zaten kapalı arkadaşlar. Deatlısı olsun bunlar falan, işte animation olsun, quality falan olsun. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar böyle. Siz zaten duraklatıp bakabilirsiniz. Ayarlarımı da paylaştığıma göre arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.